Şimdi arkadaşlar şu şekilde sırayı tamamladım. 2 sırada boş olarak ördüm. Şöyle. Kalp tamamlandıktan sonra 2 sırada kutucuğu boş olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sırayı tamamlamış oldum. Şimdi sizlerle beraber kenarlarına başlayacağız ama şu kamerayı biraz görüntüyü yaklaştırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar modeli şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde ekleyeceğim için şöyle kalbin şu kısmı bu tarafa gelecek. Şöyle bu yuvarlak kısmı ise şöyle arkadaşlar ortaya bakacak. Onun için şuradan eklemeye başlayacağım. Şöyle bu taraftan ekleyeceğim. Şimdi şöyle şuradan alıyorum arkadaşlar. Bir tane bakın, bir tane burada pipiriyi bırakıyorum. İkinci pipiriye şöyle tığımı geçirerek alıyorum. Bir zincir, iki tane zincir kapattıktan sonra iki zincir çektim. 1, 2, bakın arkadaşlar 1, 2, üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir. Şimdi şurada sıradaki şöyle şuraya batıyorum. Bakın şu şekilde oldu. Bu zaten şöyle olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Sıradaki pipiriye batıyorum. Bunu buraya birleştiriyorum. 2 zincir. Burada bir tane boşluk bırakıyorum. Zincir bırakıyorum. İkinci zincirin içine batıyorum. Pipirik yaptım. Bir zincir çektim. Hemen sıradaki şu noktaya batıyorum arkadaşlar. Bakın hep buralara batıyorum. Dönemeç işte üçünün bir araya geldiği yere. Şimdi şöyle buraya batıyorum. Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki pipiriyi alıyorum.
2 zincir. Burada bir zincir bırakıp ikinci zincire batıyorum. Bir zincir. Tekrar şuraya batıyorum arkadaşlar. Bir trabzan. Şimdi şöyle göstereyim. Bunu şöyle ekleyelim arkadaşlar. Zaten burada bir tane pipirik kalacak. Buraya ekleyelim. Buraya gelince ben tekrar göstereyim. Şimdi tam bu köşeye kadar ördüm. Şimdi bakın burada da bir tane pipirik burada kaldı. Bir tane burada, bir tane de burada bırakacağız arkadaşlar. Şimdi buraya bakın tam köşeye bir trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane, 5, 6, 7. Pardon, 6 tane zincir çektim. Bir tane zinciri bırakıyorum. İkinci zincire batıyorum. Buraya bir tane eklemeden pipirik yaptım. Bir zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu köşeye gelince aynı yere battım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Şimdi bu tarafa doğru ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar sizlere. Bu tarafa doğru ekleyeceğim. Onun için burada bir tane bu parçamızda, motifimizde bir tane pipiriği bırakıyorum. Diğer pipiriğe batıyorum. Eklemeye devam ediyorum. Bir boşluk, bir zincir, 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu da tekrar bu tarafa doğru ekliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar ekleyelim, tekrar göstereyim. Şimdi burayı da ekledim arkadaşlar. Burada bakın bir tane pipiriğim kaldı ve köşeye geldim. Bu köşeye battım. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum. Bir pipirik yaptım. Tekrar buraya bir tane zincir çektim. Köşeye tekrar batıyorum arkadaşlar.
1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum. Şimdi burada bir tane, şöyle göstereyim. Burada bir tane boşluk pipiriğim var. Bir tane pipirik de burada bırakıyorum ve şu ikinci pipiriğe battım. Şöyle bunu buraya ekleyeceğim. Tekrar şuraya batıp bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bakın burada şöyle 1, 2, 3 tane pipirik kalıyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu tekrar bu tarafa doğru ekliyorum. Böyle ekleyeceğim. Tekrar şu uca gelince size göstereceğim. Şimdi burayı da tamamladım. Tekrar köşeye geldim. Köşeye bir tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Burada ekleyecek yerim olmadığı için devam ediyorum. 5, 6. Şimdi burada bir tane boşluk bırakıyorum. İkinci zincirime batıyorum. Pipiriğimi yaptım. Bir tane zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Köşelerde aynı yere batacağız. İki tane trabzan yapmış olacağız bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve şimdi diğer motifi ekleyeceğim. Şöyle bakın, burada da bir tane pipirimiz kalmış olacak. Tam bu köşede arkadaşlar. Motiflerimizi yaparken zaten şurada şöyle bir köşe yapmıştık. Bu köşeyi bırakıyorum ve yanındaki pipiriye batıyorum. Buradan başlıyorum ve tekrar eklemeye devam ediyorum. Bir tane zincir bırakıyorum. İkinci zincire batıyorum. Bir zincir, trabzan tepesine batıyorum.
Arkadaşlar şimdi bu motifimi tamamladım, bitirdim. Şimdi diğer motifimi de ördüm. Onu da buraya ekleyeceğim. Bunu da arkadaşlar bu şekilde ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bakın şu kısım, kalbin şu kısmı şöyle gelecek. Şu kısmı da, yuvarlak kısmı da iç tarafa gelecek. Kalplerin ikisi de birbirine bakacak şekilde ayarlayacağız. Onun için bunu da buradan eklemeye başlayacağım. Şöyle çeviriyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Şöyle bakın buraya şu şekilde ekleyeceğimiz için, şöyle şu şekilde ekleyeceğimiz için buradan başlıyorum. Şimdi şurada bir tane pipiriği bırakıyorum arkadaşlar. Bakın şunu bırakıyorum. İkinci pipirikten itibaren. Şimdi bakın şöyle ikinci pipiriğe tığımı geçirdim. Ve buradan itibaren şöyle eklemeye başlıyorum. 2 tane zincir. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Bir zincir. Şimdi buraya batıyorum arkadaşlar. Hemen şu kenara batıyorum. 1, 2, 3, 4. Diğer motifi eklediğim gibi bunu da aynı şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer motifte gösterdiğim gibi bunu da buraya ekleyelim arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, örtümü bitirdim, motiflerimi ekledim ve örtümün bitmiş hali de böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.